Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle yine bir kitap kurdu videosundayız. Evet, sizlere yine çok güzel bir kitap tanıtacağım. Gökyüzünden Yeryüzüne Öyküler. Evet, Şule Tankut Jobert'in bir kitabı bu. Evet, hemen kitabın arka tarafını çevirdiğimiz zaman, evet, bakın neler yazıyor. Anadolu topraklarının bereketiyle beslenen çocuklar mutluluğu uzaklarda aramazlar. Bilirler ki vatanları olan ülkede geçmişten geleceğe taşınan masallar ve efsaneler onlara hayatı öğreten eşsiz birer kaynaktır. Bu kaynaklardan beslenirken insan olmanın güzelliğini duyarlar içlerinde. Türkiye'de doğmuş olmanın değerini bilen birkaç çocuk bir araya geldiler bu kitapta. Eski Egelilerin masallarıyla günümüz insanlarından hiç de farklı olmayan mitoloji kahramanlarının öyküleriyle büyümenin mutluluğunu sizinle paylaşmak istediler. Ve bu kitapta yer alan efsane kahramanlar Marsyas'tan Midas'a, Pan'dan Asklepios'a, Pandora'ya, Paris'e, Prometheus'a, Sisyphos'a Türkiye'li çocukların öykülerine konu oldu. Onların yaşamlarını güzelleştirdi. Sizlerin de yaşamlarını güzelleştirmek dileğiyle denilmiş. Evet. Aşağıda da yazar hakkında bilgi var. Evet. Eğer mitolojiye düşkünseniz sevgili çocuklar, bu kitap tam size göre diyebilirim. Kapak resmine bakıyoruz şimdi. Evet. Hemen şöyle. Evet. İçinde pek çok çok güzel efsane var. Gerçekten ben severek okudum. Anlatmada bir o kadar güzel sevgili çocuklar. Yine bu kitabı bana veren, okumamı sağlayan Eylül'e teşekkürler. Evet, şöyle baktıktan sonra ne yapabiliriz? Artık bir öyküyü azıcık okuyabiliriz size. Evet, size okumak istediğim öykü Meraklı Meral. Bana hep meraklı Meral deyip durma diye bağırdı Meral. Annesi yine meraklı Meral neler karıştırıyorsun demişti. Aa, sinirlenme kızım, şaka yaptım dedi hemen. İşe gitmek için evden çıkmak üzereydi. Meral'in çantasını karıştırdığını görünce kızmadan tatlılıkla takılmıştı ona. Çantamın içinde ne bulmayı umuyorsun diye sordu sakin sakin. Bir şey bulmayı ummuyorum, sadece bakıyorum dedi Meral. Peki ben her sabah senin çantanı karıştırırsam, devamlı çekmecelerin içine baksam, dolabının kapağını açıp da içinde define varmış gibi saatlerce seyretsem hoşuna gider miydi? Ne yapayım, merak ediyorum işte. Sen meraklı değilsen benim suçum mu? Bak, birisine saygı duyuyorsan onun eşyalarını karıştırmamalısın dedi annesi.
Belki kimseye göstermek istemediği şeyler var. Herkesin yalnız kendine sakladığı sırlar olabilir. Bunları zorla öğrenmek sana bir şey kazandırmaz. Üstelik güven duyduğun insanları da bu şekilde zorlamaman gerekir. Bir kerecik çantanın içerisine baktım diye neler söyledin. Yatak odandaki kahverengi kutuyu açsam herhalde beni evden kovarsın. Meral'in annesi kıpkırmızı oldu. Bak Meral, sana son kez söylüyorum. Eşyalarımı karıştırma dedi. Hızla evden çıktı. Meral'in içi içini yiyordu. Bu kahverengi kutuda belli ki annesinin en büyük sırrı gizliydi. Eğer bu sırrın ne olduğunu öğrenemezse ölürdü merakından. Zaten okulda tatildi o gün. Canı sıkılıyordu. Yapacak bir iş arıyordu. Annesinin eşyalarını karıştırmanın nesi kötüydü canım? Hem o annesiydi. Kendisinden bir şeyler gizlemeye hakkı yoktu ki. Ayaklarının ucuna basarak annesiyle babasının yatak odasına gitti. Bir sandalyeye tırmanıp giysi dolabının en üst rafındaki yastık kılıflarının çarşafları eliyle itti. En dipte sert bir şeye çarptı parmakları. Hemen tutup çekti. Kahverengi kutuydu bu. Sıkı sıkıya da kapalıydı. Meral kutuyu göğsüne bastırıp sandalyeden indi. Yatağın üzerine oturdu. Merakla birlikte duyduğu heyecanın tadını çıkarıyordu. Kalbi çok hızlı atıyordu. Evet, bakın burada da görüyorsunuz Meral ne yapmış burada sevgili çocuklar? Kutuyu açmış değil mi? Peki kutunun içinden ne çıkmış olabilir? Peki kutunun içinden çıkanları Meral ne yaptı değil mi? Annesi ve babası eve geldiğinde, evet, annesi ve babası eve geldiğinde acaba Meral'e ne dediler? Bu kutu annesine ait bir kutu sevgili çocuklar. Evet, bakın görüyorsunuz. Bak Meral burada bir şey okuyor. Gördünüz mü? Ve Meral'i bu başkasının çantasını, işte ona ait bir eşyayı karıştırmaktan vazgeçirmek için nasıl bir yol izlemiş olabilirler? Ne dersiniz? Evet, siz oraları merak edin ve kitabın kendisinden okuyun. Ama tabii burada babası Meral'e ilginç bir öykü anlatıyor. Bakın ne diyor? Babası ağlamakta olan Meral'e sarıldı. Bak sana bir öykü anlatacağım dedi. Pandora'nın kutusunun öyküsü bu. Pandora da kim diye sordu Meral merakla. Senin gibi pek meraklı biri. Yüzyıllarca önce yaşamış. Eşinin adı da Epimetheus'muş. Pandora merakına yenik düşene kadar huzurlu, mutlu bir hayat sürmüşler. İç çekti Meral. Pandora da kahverengi bir kutu mu bulmuş yatak odasında diye sordu. Hayır, biraz daha farklı onun öyküsü seninkinden. Bir gün haber tanrısı Hermes evlerine gelmiş. Gösterişli bir sandık taşıyormuş omzunda. Demiş ki, benim Olimpos dağında oturan tanrılar tanrısı Zeus'a bir haber ulaştırmam gerek. Oraya gidip de dönene kadar sandığımı size emanet edebilir miyim? Ama sakın kapağını açmayın. Çok sonra çok üzülürsünüz.
Pandora sandığın içinde ne olduğunu şöyle söyle bize diye yalvarmış. Kapağını açmayız ama içinde ne olduğunu söylemezsem meraktan ölürüm ben. Söyleyemem demiş Hermes. Eğer sandığın kapağını açarsanız büyük bir felakete sebep olursunuz. Ondan sonra ne kadar üzülürseniz üzülün bir işe yaramaz. Sen endişelenme diye atılmış Epimetheus. Sandığın bizim evimizde güvende. Ona dokunmayız bile. Bunun üzerine Hermes Olimpos dağına doğru yola koyulmuş. İçi içini yiyormuş Pandora'nın. Epimetheus'un evde olmadığı bir an azıcık kapağını kaldırıp da sandığın içindekileri görmeye karar vermiş. Zaten mırıltılar duyuyormuş içinden. Ne olur bizi dışarı çıkarın diye yalvaran birileri varmış sandığın içinde. Pandora haklı merak etmekte diye bağırdı Meral. Ben de olsam hemen açardım sandığı. Ya Hermes'e verdiği söz? İnsan bir söz verdi mi onu tutmalı dedi babası. Meral boynunu büktü. Pandora da senin gibi yalvarıp sandığın kapağını açıvermiş. O sırada eve dönen Epimetheus ne yaptın Pandora diye bağırıyormuş. Bir sürü küçük siyah böcek sandıktan fırlayıp evin dört tarafına yayılmış. Oradan da dışarıya uçup gökyüzünü kaplamışlar. Böceklerin birkaçı çığlıklar atan Pandora'nın ve Epimetheus'un üzerine konmuş. Onları hırsla ısırıyor, canlarını yakıyorlarmış. Epimetheus üzerine konan böceklerin isimleri kızgınlık, öfke ve kavgaymış. Pandora'nın üzerine konanlarsa suçluluk, pişmanlık ve utançmış. O sırada sandığın içinde tatlı bir ses duyulmuş. Bir tek ben kaldım içeride, ne olur beni de çıkarın diye bağırıyormuş o tatlı sesin sahibi. Kötülükleri, acıları, hastalıkları serbest bırakınız. Beni de serbest bırakırsanız onlardan koruyabilirim sizi. Pandora ile Epimetheus çaresizliklerine birbirlerine bakmışlar. Bütün böcekleri yeniden toplayıp da sandığa sokmak imkansızmış. Onlar da içeride kalan tatlı sesin sahibini çıkarmaya karar vermişler. Evet sevgili çocuklar. Acaba içeriden kim çıkmış, ne çıkmış ha? Tekrar bu salınan o böcekleri tekrar içeriye toplamak mümkün olmuş mu? İşte bütün bunları ve diğer öyküleri merak ediyorsanız bu güzelim kitabı okumanızı çok tavsiye ederim. Böylece bir videonun sonuna geldik. Bakın şurada görüyorsunuz. Gördünüz mü? Şu resme tekrar döndüğümüzde bak burada Pandora ve açılan kutuyu gördünüz. İçinden çıkan böcekleri de görüyorsunuz. Evet sevgili çocuklar, böylece bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. İyi okumalar.